Evet arkadaşlar, bugün Zaptiye oynayacağız. Haydi başlayalım. Şimdi gidiyoruz. Bu göreve gidelim. O tarafta dağıttık ama neyse. Ben buradan gideceğim. Şöyle gidelim. O köşede bir yerdeler. Buraya pusacağım. Sonra sıkacağım. Beni görsünler. Gördüler. Şimdi şunu indirelim. Gelsin şu. Şunu da indireceğim. Evet. Şöyle. Geldikleri gibi. Pat. Hadi. Bazıları teslim oldular. Bazıları da hala saldırıyor. Bunları bir indirelim. Birisi sıktı. Orada. Çok güçlüler. Arkalarından dolanacağım. Canım çok az. Buradan da geçilmiyor. Arkalarından nasıl dolanacağım ben? Dolanılmıyor arkalarından. Neyse. Ben de o zaman normalde alacağım.
Tamamdır. Hepsini öldürdük. Bugünlük bu kadardı. Hadi görüşürüz.